Herkese merhaba, Kardeşli Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizler için derin dondurucuda vişne nasıl saklanır onu göstereceğim. İlk olarak vişneleri saplarından ayıklıyorum. Vişnelerin çekirdeklerini sap kısmından pipetle bastırarak çıkarıyorum. Tek tek donmaları için birbirine değmeyecek şekilde tepsiye diziyorum. Vişneleri donana kadar derin dondurucuda beklettim. Donan vişnelerimi poşetliyorum. Ben dondurucuda fazla yer kaplamaması için buzdolabı poşeti tercih ettim. Siz isterseniz derin dondurucuya uygun bir kap kullanabilirsiniz. Vişneleri tek tek dondurmamın nedeni daha rahat bir kullanımı olması. İhtiyacım olduğunda gerektiği kadarını poşetten alıp gerisini buzluğa kaldırabiliyorum. Markette satılan hazır dondurulmuş kutu meyveler yerine evinizde rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. İçecek yapımında pastalara, soslara gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz.
Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Eğer bu bilgiyi yararlı bulduysanız arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Bizi Instagram'dan takip etmek isterseniz açıklamalar kısmındaki linke tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.